Sen bu şafaplar dilden al sancak. Sen Sönmeden yurdumun üstüne tutan el sanacak O benim milletimin yıldızı da parlayacak O benindir, o benim milletimindir ancak Çakma, kurban olayın çevrili Ey yansın idare Kahraman ırkıma bir gül Ve bu şiddet bu celal Sana olman dökülen kanlarımız sonra ezelden beri de hür yaşadım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zinciri vuracakmış şaşarım. Kükremişler gibiyim ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginleri sınan Garbın afakını sarması ta çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi sel haddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir iman bu var? Medeniyet dediğim tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Sipariş gövdeni dursun ve hayatsızca yakın. Doğacaktı sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Sağol. Tanı. Düşün altın gibi binlerce şey kefensiz yıldır. Sen şehit olsun. İncitme yazıktır atan. Verme dünyaları alsan da bu cennet dünyada Ruhumun senden ilahi şu duracak edeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem Bu Bayazanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman gerdire din sedere der basataşim her Karahanban Irağ'i boşamcam yaşım eşki ruhii muceriz gibiyiz naşim o zaman yükeseler aşa deger erkiği paşam Ha. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey ee, şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal Sıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet Vakti ve vakti vakti